Savunacağım seni aşkım, bebeğimsin.
Ya yıldız verdi.
Oo bana Şey geldi bana.
Geldi bana da.
UÇGAN. Easy easy baby.
<laughs> Dur lan güldürme UÇGAN. <laughs> Güldürmeyin.
Onu ben
Güldürmeyin. Güldürmeyin UÇGAN.
UÇGAN.
<laughs> Öldü galiba.
Güldürmeyin.
<laughs> UÇGAN. <laughs>
Allah'ım. Allah'ım parmaklarım titredi.
Ölmedim ölmedim.
Gülmem ellerime yansımasın diye loblarımı titrettim.
<laughs> Aa Rane hoş geldin.
Evet. <laughs>
Dananay nanay nananay. Rararay rani raram.